Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün konumuz ilim olsun. İlim elde edinmeyi e, ile uğraşalım. İlim elde edinmeden kaçınmayalım. Bir de Haşr surası ayet on sekiz on dokuzu gözden geçirelim. Allah bizi uyarıyor. Yarın senin en son günün olabilir diyor. Haşr on sekize bakalım. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ وَاتَّقُوا اللّٰهِ. Her nefis baksın yarın için hazırlığın ne? Yani yarın bizim sonumuz olabilir. Şimdi de olabilir. Ama ya Allah biraz zaman tanıyor. Zaman veriyor. Yarına kadar ayağını dengel diyor. Kendine çeki düzen ver diyor. Haşr on sekizde. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسَوُ اللّٰهَ on dokuzda. Haşr on dokuzda. فَنَسَاهُمُ اللّٰهُ. Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Dünya gafletine dalmayın. Tabii ki dünya lazım. Saatun ve sa'a. Peygamberimizin İmam Müslim'de Hanzala ile Ebu Bekir Sıddık'a dediği gibi ya Hanzala, ya Hanzala, ya Hanzala velakin saatun ve sa'a, velakin saatun ve sa'a, velakin saatun ve sa'a. Aha bir saat dünyaya, bir saat ahirete. Tabii ki, tabii ki. Hepsi lazım. Bir kuş bir kanatla uçmaz, iki kanat lazım. Değil mi? Hem dünya hem ahiret lazım. İmam Ali kerramallahu vecihe demiyor mu? İ'mel li dünyake fe inneke lem temut. Dünyana öyle çalış, bu hadis değil. İmam Ali'nin sözüdür. Sanki hiç ölmeyecek gibi. Ve'mel li ahiretike li ahiretike fe inneke gaden temut. Ahiret içinde öyle çalış sanki yarın ölecek gibisin. Aha işte Haşr surası ayet on sekiz. Vel tanzur nefsun ma kaddemet li gad. Bir nefis baksın yarın için hazırlığın ne? O yüzden dikkat edelim. Bu dünya gafletine biraz dikkat edelim. Şimdi ilim elde edinmek çok önemli. Gerçekten. Peygamberimiz Aleyhisselam Ebi Berza hadisinde, Ebi Berza el-Eslem'in hadisinde, İmam Tirmizi'de La tezule kademe abdin hatta yusal min arba'a. Kıyamet günü bir adım öteye gidemezsin. Bir adım atamazsın. Ancak dört şeyden sorulmadan. Hatta yus'alu min arba'a. Min umrihi, ömründen, min şebabihi, gençliğinden ve min ilmihi ve min malihi. Ömrün, gençliğin, bir de ilmin üçüncüsü. İlminle ne yaptın? İlim elde edindin mi? Edindim. Ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. Hudu fegullu. Atın geçsin bunu cehenneme. Allah ilim elde edindin, niye bir şey yapmadın? Niye Bel'am İbni Ba'ura'nın durumuna düştün? Araf yüz yetmiş beşte. Fehlede ilel ardı. Yeri tercih etti, dünyayı tercih etti. İlmi bıraktı, çizdi hakikaten. Aman Bel'am İbni Ba'ura'nın durumuna düşmeyelim. Araf surası yüz yetmiş beş. Bir ilmi halletmeyelim. Şimdi ve min malihi. Malından da Allah soracak. Nereden kazandın, nereye verdin? Bakıyorsan Kur'an ve sünnet üzerinedir. Aşırılığı yok. Aşırıya gitmemiş. Vasat bir ümmettir.
Nisa surası yüz kırk üçte miydi? Ve kezalike cealnakum ummeten vasata. Eğer aşırıya yetmemişse bir grup, bir tayfa, senin de cüzün varsa maddiyen, maneviyen onlara yardım edeceksin. Bizim elhamdülillah öyle bir ihtiyacımız yok. Maddi yardıma, aksaya ihtiyacımız yok. Benle baş danışmanım Murat kardeş. Ama öyleleri var, ihtiyacı var. Eğer sen yapamıyorsan, o yapıyorsa elinden tutacaksın. Eğer maddi cüzün yoksa bile kardeşim devam edin, Allah sizden razı olsun diyeceksin. Yani, yani maddiyen yani maneviyen destek olacaksın. Kur'an ve sünnetin ileriye gitmesi için. Köstek olmayacaksın. Barikat engel olmayacaksın. Allah yolunda gidenlere destek olacaksın. Şimdi Allah Rabbil Alemin Ali İmran surası on sekizde, Mücadele surası on birde, bir de Zümer surası dokuzda bizi ilim elde edinmeye teşvik ediyor. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi. Allah benden başka ilah yoktur. Melekler şahit, ilim elde edilenler bile şahit diyor. Yani Allah Rabbil Alemin, ben Allah'ım, benden başka bir ilah yok. Buna melekler de şahit ve ulul ilmi. İlim elde edilenler de buna şahit. Allah alimleri yüceltiyor. Bak ilim elde edilenlerin makamını artıyor. Bir de Mücadele Surası ayet on bire bakalım. Yirfa'allahu lezine utul ilme derecat. İlim elde edilenlerin derecesini, makamını artarım diyor. Cahil kalmayalım. Cehaleti bırakalım. Bir de Zümer surası on dokuza bakalım. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. De ki onlara ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ey Resulüm, ey Nebi Sakalin. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bir olmaz. O yüzden ilim elde edinelim. Bu günlük dünyada e, ölüm meleği gelmeden, Mü'minun surası ayet doksan dokuza çarpılmadan Allah yolunda koşturalım. Muhammed surası ayet yediye nail olalım. Ya eyyühellezine amenu en tansurullah yansurkum ve yusabbit akdamakum. Aha, bu kadar basit. Ey iman edenler, Allah'ın dinine koşturursanız, Allah'ın dinine sahip çıkarsanız ben de size sahip çıkacağım, ben de size yardım edeceğim, bir de ayağınızı sabit kılacağım. Ne kadar zelletler olursa olsun bile Allah seni çekip getirecek. Doğru yola sokacak. Yeter ki Allah'ın dinine sahip çıkıyorsun. O yüzden ilim elde edinmek çok önemli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste diyor, "Et-talibul ilmi", ilim elde edinen insana el melâiketu yeftahu cenahu aleyhi rızan bima yef'al. Melekler böyle kanatlarını açacaklar. Senin ilim elde edinmen için. Aa müjde ya. Ve men fis semavati yed'un lehu. Göklerde ne kadar melek varsa ilim elde edinen insana dua edecek. Vel hitani.
Fil, fil mai. Büyük balıklar var ya, bu altmış yetmiş tonluk balıklar var ya, onlar bile dua edecekler. Ve nemletu fi cuhriha. Karıncalar bile kendi yuvasında bile yed'ûne li talibil ilmi. Yani gökteki semadaki melekler, okyanusta, denizdeki büyük altmış yetmiş tonluk balıklar vel hitan ve nemletu fi cuhriha. Deliğinde olan karıncalar bile ilim elde edinen insana dua edecekler. O yüzden Ali İmran on sekiz, Mücadele on bir, Zumar on dokuzda gözden geçirelim. Cehaletten kendimizi kurtaralım. El ilmu nurun diyelim.